Tebliğ Cemiyeti üyesi bir grup yılbaşı kutlamaları sırasında Taksim Meydanı'na çıktı. Amaçları İstiklal Caddesi'nde Müslüman yılbaşı kutlamaz mesajı vermekti. Ellerindeki broşürleri dağıta dağıta yürürken kalabalık bir grup etrafını sardı, sohbet edip onlarla selfie çekmeye başladı. Sonra yavaş yavaş çevreden tepkiler gelmeye, tansiyon yükselmeye başladı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa! Hacılar, hocalar defolsun buradan.
Polis zaten her yerdeydi. Durumu fark edip tebliğ grubunun çevresini sardı. Hızla dışarı çıkarmaya çalıştı. Güvenli bir noktaya ulaştırıldılar ama ayrılmak istemiyorlardı.
Meydanda duralım biz o zaman.
Yok yok. Çok kalabalık. Gerçekten çok kalabalık.
Polisler var ya, polisler orada duralım biz.
Abi,
En kalabalık olan yer orası şu an.
Yok, şu an can güvenliği için.
Polis onları, onlar da polisi ikna etmek için uğraştı.
Ölmek kolay değil öyle. Kim öldürsün bizi ya?
Yok, biz güvenlik için buradayız.
Etrafta provoke edenler var abi. Slogan atanlar var. O yüzden sizin can güvenliğiniz açısından.
Grup